Babam.
Asiyem, Asiye kızım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın?
İyi, ben de iyiyim.
Ne bekliyorsunuz? Haydi insenize.
Niye geldik buraya?
Hastane istemedin ama o parmak öyle kalmaz. Osman Hoca anlar kırıktan çıkıktan. Haydi.
Bir tanem.
Selamun aleyküm Osman Hocam.
Aleykümselam Deli Tahir'im. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Osman Hocam. Daha bir içeri girsek.
Girelim. Sen de hoş geldin kızım.
Gel aslanım. Haydi.
Gel anneciğim. Korkma.
Ya Asiye, sen bu genç delikanlıyı çıkar bakayım bahçeye dolaştır biraz da.
Gel de babam iyi etsin annenin elini.
Ben annemi koruyacağım.
Bir tanem. Biz seninle ne anlaşmıştık? Sen büyüyene kadar koruma işi bende. İyiyim ben, korkma tamam mı? Hem belki bahçede vahşi atlar vardır.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Bakmadan bilemezsin.
Gel arayalım.
Bitirelim şu işi.
Kırıkları yerine oturtmam lazım. Parmakların çok şişmiş. Canın yanacak.
Ben dayanırım. Yapın.
Ya inat etme. Böyle çok acır. Gel hastaneye gidelim.
Gerek yok. Alışkınım ben.
Ne kadar alışkınsın.
Dua ediyorsun. En iyisi.
Bugüne kadar pek işe yaradığını görmedim ama ben yine de ediyorum.
Bak kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Allah dua eden kullarına üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir.
Oy ben böyle işiyim.
Acaba buralarda var mıdır at?
Aa işte orada at.
Eşek mi uşağım? At değil eşek o. Hiç mi görmedin? E tabii. İstanbul gibi şehirde nerede göreceğiz?
Yarın sabah gelmelisin. Bu şişirmezse doktor gerek. Yoksa kangren olursun.
Gelemeyiz. Bizim birazdan gitmemiz gerekiyor.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Gitmiyorsun. O elinin iyileştiğini göreceğim, ondan sonra gideceksin.
Anne iyileştin mi?
İyileşmedim de. Belki de inadım yüzünden hiç iyileşmem de. Belki kangren olurum de. Çünkü beynim kangren olmuş de.
Doğru konuş.
Anne.
Acıktın mı sen koçum?
Akşamdan beri aç çocuk. Tabii acıkmıştır. Hadi gidelim de kahvaltı edelim.
Haydi.
Gel anneciğim. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Amin kızım cümlemizden.
Allah'a emanet ol babacığım.
Asiyem benim, sen de Allah'a emanet ol.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi sormayacağım ama...
Sonra uğrar bir çayını içerim Osman hocam. Çok sağ ol.
Senin kanın deli akar Tahir. Dikkat et, o deliliğin mazlumun canını yakmasın.
Yakmaz hocam, yakmaz. Benim kanım benden başkasını yakmaz.
Lan nerede görülmüş Karadeniz'in bir tek kendini yaktığı? Deli uşağım ya.